Arkadaşlar merhaba. on iki Haziran iki bin yirmi üç şirketlerle ve piyasalarla ilgili gelişmeleri, haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Galatasaray ile alakalı KAP'ta son paylaşılan bir haber var. Bedelli sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu bedelli sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu karar aldı arkadaşlar. Haber dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde, yani Cuma günü KAP'ta paylaşıldı arkadaşlar. Haberle alakalı özet bilgi şöyle. Bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Mevcut sermaye beş yüz kırk milyon T L. Bu sermaye artırımı gerçekleşirse bir milyar seksen milyon T L olacak sermayesi arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde yüz. Bu tabii ki yönetim kurulunun henüz kararı arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ilgili kurumlardan izin alınmak için başvuru yapılacak. Başvuru yapıldığında da bu haber KAP'ta paylaşılır. Bunu da kanalda muhakkak sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Haberdeki ek açıklama şöyle. Bu ek açıklamayı yaptıktan sonra da Galatasaray'ın grafiğine hızlıca bakacağız arkadaşlar. Şirketimiz Yönetim Kurulu dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihli toplantısında öz kaynak yapısının güçlendirilmesi amacıyla şirketin iki milyar yedi yüz milyon T L olarak belirlenen kayıtlı sermaye tavanı içerisinde beş yüz kırk milyon T L olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden yüzde yüz oranında artırılarak bir milyon seksen milyon T L'ye çıkarılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Sermaye artırımı işlemleri için gerekli izinlerini almak üzere Sermaye Piyasası Kurulu'na ve ilgili sahip tüm kurum ve kuruluşlara başvurulmasına, Ziraat Yatırım Menkul Değerler A Ş'den alınan aracılık hizmeti kapsamında sermaye artırımının başlatılmasına, başvurulmasına karar verilmiş arkadaşlar. Bu haberin devamı niteliğinde bir gelişme olduğunda da bunu muhakkak kanalda sizlerle paylaşacağım. Satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklama şöyle. Söz konusu payların hakim hissedarımız olan Galatasaray Spor Kulübü tarafından satın alınacağı taahhüt edilmiş. Satılamayan paylarla ilgili de böyle bir taahhüt var arkadaşlar. Bedelli sermaye artırım oranı yüzde yüz oranında arkadaşlar. Galatasaray'la alakalı bu haber saat dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde saatte yirmi otuzda KAP'ta paylaşılmış. Galatasaray'la alakalı şu anda hisse yedi nokta elli sekiz T L'de bugün yüzde bir nokta bir düşüşte. Haftalık grafikte şu aşamada indikatörler olumlu değil arkadaşlar. Günlük grafikte de baktığımızda yine indikatörler şu aşamada olumlu değil arkadaşlar. Zirve şurada iki Şubat iki bin yirmi üçte hisse on nokta elli T L'yi görmüş arkadaşlar. Şu anda hissenin fiyatı yedi buçuk T L.
Şöyle haftalıkta bir bakalım arkadaşlar da geçmişte Galatasaray'ın gördüğü seviyeler, evet bakın burada tarih olarak da bir bakalım. iki Mayıs iki bin on birde hisse on nokta beş T L'yi görmüş. Bakın daha önce iki bin on bir yıllarında gördüğü zirveyi tekrar şurada yakın tarihli ne zaman görmüş? altı Mart, şurada tam olarak günlük bir bakalım da arkadaşlar. Şurada iki Şubat iki bin yirmi üçte eski zirvesini görmüş. Burası demek ki Galatasaray'da kuvvetli bir direnç seviyesi, buraları geçememiş arkadaşlar. Şu anda da hisse yedi nokta elli dokuz T L'de. Fibonacci'ye göre destek seviyesi altı nokta doksan altı destek, direnç ilk direnç sekiz nokta üç T L. İlk dirence kadar olan mesafesi yaklaşık yüzde onluk bir mesafesi var. Sonraki direnç seviyesi Galatasaray'da on nokta elli üç T L. Oraya kadar çıkması için de hissenin yüzde otuz sekiz nokta sekiz bir yükselmesi lazım arkadaşlar. Galatasaray'la alakalı şu aşamada son durum bu. Şirketlerle ve piyasalarla ilgili gelişmeleri kanaldan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle özellikle katıl tarafındaki üye arkadaşlarla Cuma günü paylaştığım iki tane hisse vardı arkadaşlar. Bu hisselerden bir tanesi Cuma günü tavan kapatmıştı. Diğeri de yüzde altı yüzde yedi yükselişte kapatmıştı. Bir tanesi de yüzde on yükselmişti. Bugün de o paylaştığım hisseler bir ikisi de yüzde dört bir yükselişte. Şu aşamada tabii ki durum bu arkadaşlar. Şirketlerle ilgili bilgileri takip etmek için kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Katıl tarafından üye olarak da kanala destek olabilirsiniz. Videoları da beğenerek kanala destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Bu videolarda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.